Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rainbow Friends oynuyoruz.
Ha, ben hala gelmedim.
Dur dur. Dur dünya. Aha. Features. Ters tarafa döndürdü tabelayı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Rainbow Friends oynuyoruz. Daha fazla Rainbow Friends videosu gelmesini istiyorsanız videoya like atın. Bu videoya kaç like gelsin senin? <coughs> Oha lan, yerde yatıyorum. Pupino, Pupino çekiliyor. Pupino. Neredesin? <coughs> Welcome. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Yardımıma ihtiyacın, ay yardımına ihtiyacım var. Küp, küpleri gösterdi. Selin, alo. Benim bloklarım düştü. Tek yapman gereken şey onları bulmak ve yerine koymak. Bol şans. Ee, bir dakika. Bir dakika. Şuradan sesi birazcık kısalım. Dur. Neden buradan kısıyorum ki? Şuradan. Heh, Selin ses ver. Alo, mikrofon aç. Evet, şimdi arkadaşlar blok arayacağız. Ve galiba burada mavi bir oğlan var. Mavi bir oğlan.
Geldim. Daha demin internet çekmem bir yerdeydim ya. İnternet çeken bir yere gittim. Orada da ablamlar şey vardı.
Her an kafama atlayabilir.
Konuşuyorlardı.
Her an kafama atlayabilir. Evet. <coughs> Arkadaşlar ben böyle oyunu yok ederim. Uf, uf, kan. Altıma yaptım. Neden sizce hiç <laughs> iyi olmayan bir ses geldi? <coughs> Bu videoya kaç like bekliyorsun? Oha lan, yerde çizikler var.
Şey
Kaç like?
beş ya da dört.
beş like yeterli.
Mavi yaratık hiç karşımıza çıkmadı. Ee, ötü, ne oluyor? <coughs> Sağ ol.
Buldular.
Arkadaşlar ben hiçbir tane blok bulamadım, önüme gelme. <coughs> Umarım mavi seni fazla...
Ben de.
Yeşil? Hayır yeşil. Arkadaşlar bu yeşil galiba ses çıkarttığımızda bizi yiyor.
Yeşil ben hiç sevmiyorum ya. Hayır, ses çıkartmada sorun yok da. Kutuyla bile yaklaşsan öldürüyor seni.
Ha, dibine yaklaşırsan öldürüyor.
Oha. Şu Blue var ya, oyunu yirmi kere bitirmiş.
Oha bakın.
Gazi yirmi yaş Gazi yirmi yazıyordu.
Hayır hayır yirmi tane blok bulmuş. yirmi blok.
Hayır hayır. O değil. Oyunu kaç kere bitirdin de öyle yazıyordu.
Ha.
Ben mesela şey neydi, sen bitirmemişsin, şey yazıyor.
Hiçbir şey yazmıyor.
Hiç yazmıyor. Mesela bazıları da aynen.
Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor.
Orada olduğunu biliyor.
Onun için endişelenmene gerek yok ama kör.
Bam bam.
Seni göremezse seni nasıl yakalayabilir? Ha bak, içinden geçse ve sen çömelik böyle duruyor olsan seni yine yakalayamıyor değil mi?
Yakalıyor.
Ee, mısır gevreği. Arkadaşlar galiba bu mısır gevrekleri şey için. Turuncu dinozor, dipozor. Allah belasını, yeşili gördüm.
Ben şu an alana, alana doğru gidiyorum.
Altıma ettim. Hocam. Aa, mısır gevre. Mısır gevre. La! Ya onu niye alıyorsun ya? Mısır gevre. Hı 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 diye bir ses çıkartıyordu.
Ben şu an tiyatroya doğru gidiyorum.
Çek kesin mavi. <coughs> Hocam sen... <coughs> Tam gelmiyor.
Aa!
<coughs> Evet şu anlık mavi yok gibi görünüyor. Rahat rahat dolanabiliriz. Hüdüdüdü. Arkadaşlar ya bir tane bile mısır gevre.
Selin.
Selam.
Mısır gevre. Mısır gevre. Vallahi mısır gevre.
Aa,
Vallahi mısır gevre. Mısır gevre ver. Mısır gevre. Ne olur. Ya mısır gevre. <coughs> Hocam sesi gel.
bana farklı random attı.
Hocam burada gülünecek bir şey yok. Ben neye güldüğünü sorabilir miyim? Allah belanı vermeye bana geliyor.
Kim geliyor?
Mavi. La hocam bir gülme, bir gülme.
Mavi tamam.
Hocam geldi. No. Ha, altıma yaptım. Ya arkadaşlar bak bize mısır gev...
Bulduk.
Aa, kendine mısır gevreğe dolduran turuncumuz burada. Evet.
Ödevlerini yap.
<laughs> Abla terör.
Aa!
Bu bir sürpriz.
Abla terör.
Bu bir sürpriz.
Maybe he's smarter.
Belki yiyeceğin kokusunu almıştır. Öha, herkes gazi düştü.
Bak Gazi yirmi yazıyor.
Arkadaşlar enseme tam şaplak atılmalık görünüyorum şu an. Bunu şöyle.
Şurası benim yatağım. Söyleyeyim, burası dolu.
<laughs> Şuraya çap diye bir ense tokat bir şey.
Burası dolu.
Bura benim. Aa, kafam sıkıştı. Bu ay bu gece son gece. Dur bir dakika, daha kalın, daha ciddi. Makinemi tamir ettikten sonra sana neden burada olduğunu göstereceğim. Hmm.
Yay! Purple.
Havalandırma neden akmaya başladı? Ve purple.
Purple race.
Aa, aa, ya be.
Got bitch.
O benim, o benim, o benim kanka. O benim. Lan onu da Acı. Hü hü düşünle.
Bak purple varsa ne yokmuş tamam.
Hocam beni görmezsin. Yuh! Önümdekileri çalıp çalıp duruyor. Ver, ver bunu, ver bunu, ver bunu. Aferin. Hocam ben şuradan bir koşup gidem.
Sıçtır. Geliyor, random atıyor abi.
Yukarı çık. Yukarı çık. Aa dur be, turuncuyu beslememiz lazım.
Hayır mal, turuncuyu beslemeyeceğim.
Turuncuyu beslemezsen turuncu geliyor. <coughs> You slowed me down. Beni sadece yavaşlatıyorsun yazısı yazıyor. Sur suru.
Şu an benim orada yeşil var. Bling bling diye sesi geliyor.
Evet arkadaşlar, bari bir yararımız olsun be ya. Hocam yeşil geliyor. Hocam beni görmedin değil mi? Ben şuradan bir götüm götüm ilerleyeyim. Sen beni bakma. Hı, bak demek ki orada kalsaydım beni yiyecek.
Aa, Türk varmış oyunda. <clears throat> Eymen diye birisi.
Evet, iki tane daha taktım.
Aa, şey alabiliyorum. Neydi, bir tane ejderha şeysi var. Ejderha paketi var.
Hocam beni yeme yeter. Beni yeme yeter mavi aga.
Ejderha paketini alayım mı?
Aga son bir tane kalmış. Son bir tane daha buldum mu bitir. Hocam ne olur burada olsun. Hocam hiç uğraştırma.
Mavi benim oradan geçti. Oha, alıyorum.
Artık mavinin sesi yok.
Sıradan
Turuncu! Altıma yaptım. Görünüşe göre biri turuncu yemeği unutmuş.
turuncunun yemeğini unutmuş.
Turuncunun dışından geçince bir şey olmuyor değil mi?
Ya da beslemeyi unutmuş işte.
Aha buldum.
Oluyor. Öldürüyor seni. Yerdeki çizgilere basarsan da şey yapıyor yani. Orada yerdeki çizgilerde durursan da öldürüyor.
Ya şu an öldürüm. Altıma sıçtım.
Salak çok yapıyor çünkü.
Tamam.
Yeşil.
Şurada son bir tane fuse vardı. O ben o fuse'a doğru gidiyorum.
Tamam.
<coughs> Aa, son fuse'u bulmuşlar.
Yay.
Sonunda bitti. Bekle. Ne oluyor? Bu olmamalı. Aa, purple, purple gel, purple.
Ha, sıçtık işte şimdi.
Ne? Makine iyi mi? Görmek için çok karanlık. O kimse... Bak var ya bak, diğerleri dandikti bak. Biz bu kadroyla devam ki.
Hı hı.
Aa, bilet, bilet alacak. Bilet, bilet.
Bilet yok burada. Mal.
Bu gece bize
Aa benim yatağım. Yatağım.
bu gece bize bilet aldıracaklar diye biliyorum ben ama. Bu arada arkadaşlar Mavili'nin hikayesi, normalde bunlar mutlu arkadaşlarmış.
Yok diğer gece.
Ama bir insan gelip tiyatroda Mavili'nin gözünü çıkartmış ve o Mavili yerine boncu ay bir tane düğme takmış ve dünyadaki tüm insanlara kibirli şu anda. Yani hepsini öldürmek istiyor. Ve bunu arkadaşlarına da yardım, arkadaşlarından da yardım istiyor ve bunu dört kişi olarak yapıyorlar. Turuncu, mavi, mor, bir de neydi? Ha, yeşil. <coughs> Hocam. Hocam körün <laughs> suratına.
Ay birisi öldü. Deniz ne yapıyor?
İyi, sen ne yapıyorsun? Kör aşağı düştü. Ee, kör.
Ben diyeyim saklanıyorum işte burada.
Aha, batarya, batarya. Aha, bir batarya daha. Evet, bu bataryalar bu sefer benden olacak.
Öldün.
Aa, batarya değilmiş lan.
Sıçacağım artık. Jumpscare aslında var ya direkt.
Hüdüdüdü yapıyor böyle.
Birinin sesi var ki. Patarya'nın pirisi ben miyim?
Gelirse alırım, gelirse alırım, gelir.
Geldim abiler. Hocam onu benden çalamazsın. O benim. <laughs> Adama biçlik. <laughs> Aha. <coughs> Zuruncu reis.
Turuncu yine gezintiye çıkmış.
Ha, zuruncu reis.
Ya.
Ananın. Ha, sandıklı adammış lan, korktum. Be Arkadaşlar bu arada bu pilleri nereye koyuyoruz?
Pilleri işte tiyatroya koyuyorsun.
Tiyatro nerede?
Hani blok koyduğumuz yer var ya. Hani blokları koyduğumuz yer var ya. Hani gidiyorduk oraya koyuyorduk.
Allah belanı versin. Evet var, jumpscare'ını da görmüş olduk.
Arada.
Ya Witches neden beni öldürüyor?
Kime öldün?
Yeşil.
Kime öldün? Yeşil.
Yeşile.
Aa yeşil.
Ya ama ben ya ama ben yerimde durdum aga ya.
Yeşil çok gıcık ya.
Beni niye öldürüyorsun?
Yeşil çok gıcık.
Neyse zıkkım yiyin. Beni yemeyin de zıkkım yiyin.
Afiyet.
<coughs> Bari seni izleyek.
Ama
Lan oğlum orada durmasana, bir şeyler yap.
ya bana ya benle uğraşıyorum, enayiler uğraşsın işte bulsun. Vallahi.
Geliyor yeşil. Buraya girmez değil mi?
Yok giremiyorum.
Bari adamları izleyek. <coughs> Aha benim elmasım var mı?
Arkadaşlar benim Deniz diyor ki tipini değiş diyor. Benim tipimde ne var? Allah aşkına.
Yani bak bak. Bak şu anda bak kutudan çık. Allah aşkına şu kız tipini değiştirsin ya. <coughs> Garibime gidiyor Allah aşkına.
Ya hayır ya.
Şu tip ne? Bak şöyle gösterince <laughs> mesela. Şöyle şuradan gösterince. Mesela nedense böyle çok komik bir tip oluyor. Düz gösterince daha komik ama.
Ya bence çok Ya bence çok güzel. Allah Allah.
Ya neresi güzel ya?
İşte güzel kız, güzel kız gözü.
Bak, bak, bak.
Ay, güzel kız yüzü işte ya.
Bakın buna yorumlarda gülüp gülmediğinizi yazın yani. Böyle bir surat olmaz. Şu adam hep sandıkla geziyor.
Makyajsız, makyajsız işte şey ya. Makyajsız şey güzel kız yüzü.
Ha, makyajsız benim halim.
Ha.
Aynen, ben niye lobiye dön? Neyse, bence zaten videoyu burada bitirelim. Öldüm çünkü. Ne mantığı kaldı. <coughs>
Bir daha çekeriz.
Yok yok, gerek yok. Ki zaten zaten bu kadar yeter. on on beş dakikadır oynuyoruz.
Ya bir daha çek.
Yok yok, on on beş dakikadır oynuyoruz.
Ya bir daha çekeriz ya. Bir daha çekeriz sonra.
Hayır.
Part iki falan.
Hayır bak. Bak. Evet arkadaşlar, daha fazla.
Ya bitiremedik ama neyin boku bu?
Ya bir, bir sonraki bölümde bitiririz işte.
Allah Allah.
Bir sonraki bölümde bitiririz.
He, ben de onu diyorum işte ya. Allah Allah.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu tarz videoları daha çok istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, yani Selin'le de video gelmesini istiyorsanız ayrıyetten bir like atın ve abone olun. Evet, o zaman görüşürüz ve bye bye diyemedik. Bye bye.